Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Pazar videosu yapalım dedik, test yapalım dedik. Half Moto'dayız. Bugün aşırı ikonik, aşırı gergin, çok güzel bir Scrambler var. Triumph 1200 Scrambler XE'nin Gold Line'ı. Abi Gold Line olunca ne oluyor derseniz hani biraz tabi tasarım, renk değişiklikleri var depoda falan. İşin teknik tarafı aynı, pek bir değişiklik yok. Türkiye'ye bu 3 tane gelmiş bu arada. Hani böyle sınırlı bir seri. Şu anda da şeyi de yok. Hani sıfır satışı da yok. Böyle hani çok bunun meraklısıysanız onu da size söylemek isterim. Makina hem tasarım anlamında ikonik hem de teknolojiler, işte Öhlins'ler, Brembo'lar, efendim böyle havalı bir iki tane egzoz, zincir terste, hakikaten görüntüsüyle böyle çok adamı cezbediyor. Çelik fren hortumları gözüme çarptı, onu söyleyeyim. Bizim örgütten zaten. Üstünde aksesuarlar da var. Böyle işte radyatör koruma, efendim far koruma, cam falan, bunlar sonradan takılmış ama çok güzel durmuş yani. Bir tek şu telli ızgaralı ben şeyi sevmiyorum. Far korumayı sevmiyorum. Akşamları görüntüyü çok böyle bozuyor. Işığı yayıyor, kesiyor. Size teknik verilerinden de bahsedeyim. Paralel 2 silindir, sıvı soğutmalı, 1200 cc, 89 beygir, 110 Nm tork üreten bir hayvan yani. Beygiri düşük ama torku çok korkunç. Son hızda biraz 180'lerde kalıyor diye biliyorum. Yolda fırsat olursa deneriz. 21'e 17 lastikleri var. Brembo'ları söylemiştim size. Arkada Öhlins var ama önde Showa'nın amortisörleri var. Onu da söyleyelim. 230 kilolukta bir ıslak ağırlığı var. Şöyle üst merkezsel falan da Brembo. Bak buradan ayarlı. Keza debriyajda da ayar var. Ha, malzeme kalitesi falan zaten çok güzel. Neyse lafı çok uzatmayayım. Yola çıkalım. Bugün hem biraz vaktim var hem hava da güzel. Motoru kaçıracağım. Biraz Beykoz'a doğru gideceğiz. Biraz kudururuz, gazlarız. Yolda giderken de size gene motordan bahsederim efendim. Yolda görüşürüz. Evet, half moto çıkışlı <laughs> video çekmiştim abi. Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama buraya Insta 360 takmıştım. Sonra baktım ki görüntüyü çok bozmuş yani. Böyle ortada affedersiniz direk gibi durmuş yani. Dedim ya içime sinmedi. Oturdum bir daha çektim videoyu. Şimdi motoru half motoya geri götürüyorum. Videonun sonunda böyle güzel gazladığımız, tozladığımız, kudurduğumuz yerler var. Videonun sonuna ekleyeceğim. Tabi orada pek bir konuşma yok. Biraz hani sürüş var. Hani izlersiniz, izlemezsiniz. Sizin bileceğiniz şey ama ben çekerken çok eğlendim açıkçası. Şimdi motorun ilk ekranından bahsedecek olursam bu Rocket 3'teki ekrana çok benzettim. Hatta aynısı bile olabilir. Çok sade, bilgi dolu TFT bir ekran var. Gündüz modu var, gece modu var. İşte kilometre, devir vesaire, yeterince fazla fazla bilgi var yani. Benzin göstergesi var. Şurada bir ampul ibaresi var ama onun hakkında <laughs> konuşmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz şimdi. <laughs> Gündüz ledi olabilir mi acaba? Ha? Şurada bir far tuşu var çünkü. Yok, gündüz ledi değilmiş. Bilenler varsa yoruma yazsın. Sürüş modları var tabii ki. Buradan modları değiştiriyorsunuz. Road modu var, custom modu var. Kendiniz ayarlıyorsunuz. Off-road var. Bir de normal ride modu var. Rain modu var. Hani elektronik gaz ve modların olması güzel. Traction control var. Ön arka ABS var. Hani teknolojik de bir makina. Günümüzde artık insanların beklediği şeyler. Off-road modunu aldığınızda böyle ABS'yi, traction'ı falan otomatik kapatıyor. O güzel. Yavaş yavaş motorla ilgili konuşmaya başlarsak motorun tuhaf bir ergonomisi var. Böyle depo dizlerin çok yukarısında konumlanmış durumda. Hani depoyu dizimle sarayım diyorsun, pek imkan olmuyor. Böyle deponun altında şöyle çıkıntılar, bir şeyler var. Oralara sarılmak zorunda kalıyorsun. Hani hem konforlu değil hem de gerçekten sardığını hissedemiyorsun. Motoru ayaklarla tutmak kolay ama dizlerle sarmak, tutmak da bir o kadar zor yani. Orayı sevmediğimi söylemem lazım. Gidonun yüksekliği, yakınlığı benim fiziğim için, yani 1.75 boyunda biri için gayet uygun ve güzel. Hani kol pozisyonum çok rahat, çok rahat hissediyorum şu an üstünde kendimi. Aynaları güzel. Retro yuvarlak aynaları zaten seviyorum. Görüş de güzel yani, iyi de görüş alabiliyorsunuz. Hem tasarım güzel hem görüş güzel. Üstünde çok güzel amortisör var. Tabii siz videonun sonunda izleyeceksiniz ama ben virajlarda falan bayağı kudurdum. Stabilitesi muazzam yani, çok güzel. Arkada Öhlins, önde Showalar var. Üstünde güzel fren var. Brembo'lar üst alt merkez Brembo. Fren manetleri dahi Brembo ve ayarlı. Tek arka fren bile çoğu zaman yetiyor. Ön frene ihtiyacınız kalmıyor dahi. Tabii ön fren attığınızda uzun bacaklı olması hasebiyle bir dalma var. Ama dalma o kadar yumuşak cereyan ediyor ki hani stabilitenizi asla bozmuyor bak. Normalde hani uzun bacaklı bir motosiklette bu ön freni yaptığın zaman semi Allahu limen hamide olur. O hiç yok abi. Hani dalma yok desem diğeri var. O kadar beğendiğimi söylemem lazım. Yani gidiş, dönüş, duruş üçü de şahane. Üçünü de çok sevdim. Konfordan bahsetmemiz gerekirse hani amortisör konforu olarak hani gayet güzel. Zaten hani yumuşak bir makina. Scrambler olduğunda düşünürsek yani yolda bir şey yaşatmadı bana. Bir konforsuzluk yaşatmadı asla. Ama selenin oldukça sert olduğunu söylemem lazım. Tabii sizin böyle bir motoru tercih ederken ne kadar konfor beklentiniz var, o da aslında tartışmaya açık bir konu. Yani zaten bir yol motoru değil bu. Ha yol gidemez misin? Gidersin. Çok amaçlı bir motor. Yani yola da gidersin, offroad'a da çıkarsın, bir cadde makinesi gibi eğlenirsin de. 3 amaca da hizmet eder ama ne kadar hizmet eder? Tam bir offroad special enduro diyemem. Bir touring de diyemem. Böyle biraz hibrit bir motor. Her yola gelir ama az az gelir. Uzun yol gidersin ama yorar. Viraj yaparsın ama bir naked motorun tadını vermez. Offroad'a girersin ama bir spesiyel gibi atlayıp zıplayamazsın. Arada konumlanmış bir motor.
Ama gel gör ki o kadar güzel bir tasarımı var ki yani bununla hafta sonu dağ bayıra gittin, ondan sonra da caddeye bir kahveye gittin, iki amaca da hizmet eder. Yani şimdi sen Tenere'yle veya işte ne bileyim bir yol motoruyla şeye gittiğin zaman, kafeye gittiğin zaman kimse aa bu ne güzel şeymiş ya falan demiyor sana. Ama bunda öyle değil. Bunu nereye sokarsan sok dikkat çeker abi. Adam der ki ya of, tipe bak, tasarıma bak. Motorda en çok tasarım var çünkü. Bizim örgüt kardeşim, bizim örgüt her zaman dikkat çeker. Alt devir çok güzel. Alt devirini çok sevdim. Yani bak şimdi 6. vitese çektim. Gazı bir açıyorsun, darbeli matkap ya, gidişe bak yani. Neyse öndekini sıkıştırmayalım tabii ki. O çok güzel ama vites aralıkları kısa. Hani böyle son hız olmayacak şekilde tasarlandığı için habere vites istiyor motor. Onu bir sevmedim böyle yani. Burada deneme imkanımız olacağını sanmıyorum ama son hızının da 180'lerde kaldığını biliyorum. Kimden biliyorum? Bizim Emok Gökhan abi vardır. O almıştı o zaman bundan. Hatta böyle egzozunu falan da kestirip aşağıya almıştı. O herif bildiğin offroad yapıyordu makineyle. Yani böyle psikopat psikopat işler yapıyorlardı. Acayip de mutluydu. Çok da seviyordu motoru. İyi Triumph'çıdır zaten kendisi. Fakat ondan sonra maalesef bir kaza yaptı. Motor kırıldı. Ondan sonra ne yaptı bilmiyorum ama çok severek biniyordu o zaman. Ben de yani ilk defa binmiyorum buna. Daha önce de binme imkanım olmuştu. O zaman da böyle çok sevmiştim yani bindiğimde. Bence Triumph Scrambler'lar Ducati Scrambler'ları her zaman döver abi. Stil olarak da, altyapı olarak da, amortisör olarak da, motor bloğu olarak da, uzun ömürlülük olarak da, satış sonrası olarak da. Evet, ikisi de Korlas bünyesinde. İkisinde de hemen hemen aynı satış sonrası problemleri yaşamanız olası. Lakin bana göre Triumph daha böyle Avrupalı'nın sorunsuzu gibi duruyor. Hani BMW'yi biraz kenara ayırırsak. Ben böyle çok yollarda kalmış, aman buna da bir çare bulamadık Triumph'a pek rast gelmiyorum Tiger'lar dışında. Ön camı hiç sevmedim, olmasa daha iyiymiş. O kadar arada derede bir konumu var ki tiş türbülans yapıyor. Yani tamam rally camı anladım ama yani rally yapacaksan cam hiç olmasa da olur. Cam taktın, yola bir faydası yok. Hani yoldaki rüzgarı kesmeye bir faydası yok. Camını bir tuhaf ve faydasız bulduğumu söylemem lazım. Elcik korumaların olması güzel. Hani kışın ben biniyorum diyen insanı rahat ettirir. Tabii offroad'da da rahat ettirir. Elinize taş gelir, çakıl gelir. Bunu önlemek adına güzel. Alt devirin şahane olduğu gibi üst devir de çok iyi abi. Çok kuduruk yani makina. Bu makineyi ben aldım abi. Sakin sakin bineceğim. Yok baksana emniyet şeridinde bile hani kendime hakim olamıyorum. Çok tahrik ediyor insanı yani. Bu hiç iyi bir şey değil.
Tahrik eden makineler kötüdür. Zaten abi bu makineye normal adam binmez. Hani normal adamdan kastım ne? Ya abi işte ben motora başlayalı şey oldu, 3 ay oldu. Biraz CC'yi büyütmek istiyorum. Hani motoru hem güzel hem stil sahibi hem de baktım hani 80 küsür beygirmiş. Çok da psikopat değil falan. O motor değil abi. <laughs> Hani NC'den sonra geçilecek, binilecek motor değil. Çok spesifik yani böyle ecnebiler niş diyor ya. Hani bu işleri seviyor olman lazım. Ya adventure sürüşleri seviyor olman lazım, ya spor ya süper moto seviyor olman lazım. Anladın mı? Hani normal ruh sağlığı <laughs> yerinde olan adamın bineceği motor değil abi bu. Baksana abi. Şu kafa kaldırmaya bak yani. Stok egzoz olmasına rağmen ses çok iyi. Çok muazzam bir sesi var. Vites geçişleri çok güzel. Şıkır şıkır. Yani vites geçişlerini çok sevdim. Bir ara böyle debriyajsız fıt fıt atıyorum vitesleri. Ya dedim bunda acaba shifter mı var? Yokmuş shifter. Evet, bunlar sevdiğimiz şeylerdi. Biraz da sevmediğimiz şeylere gelirsek. Mesela hava şu an 10-12 derecelerde olmasına rağmen sol diz kısmından yanıyorum abi. Bildiğin yangın var yani. Ki buna böyle yazın bineceksin edeceksin, adamı perişan eder ya. Böyle bir ısınma şekli yok yani. Her 1200'lük Triumph gibi soldan soldan müthiş ısınıyor abi. Umarım yani böyle satış sonrasında bunun çözümü vardır. Çünkü 1200 Triumph'çılarda genelde duyuyorum işte katalizör iptali yaptık, hava filtresini şununla değiştik, şu oldu, onun yönünü bilmem nereye çevirdik, çözdük diyorlar. Hani öyle bir çözümü yoksa hakikaten büyük sıkıntı. Bu arada demin o psikopatlıkları da yağmur modunda yapıyormuş. Demek ki sporta alsak tekere gelecek ki geliyor. <laughs> Yok abi, tam holigan makinesi ya. Hiç öyle Scrambler falan <laughs> hikaye yani. <laughs> O bir kisve kisve. Ya işte siz arada pikniğe mi gideceksiniz? Çayıra dağa mı gideceksiniz? Kendinizi kandırmayın abi. Bununla bu kadar matkap gibi makinayla bildiğin hani Trans Anatolia'ya öyle bir makine. Ben hani çok sevdim. Ama gene eksiler bölümüne geri dönecek olursak ikinci sevmediğim husus da ergonomi olmuştu. Onu size söyledim zaten. Hani böyle artısıyla eksisiyle bir motor ama bu işi seven adam için ideal. Ya evet kardeşim, biz hem offroadçuyuz hem caddede gazlıyoruz. İkisine de gelir çalışır. Senin benim gibi yani sıradan çinko karbon endurocuyu da her türlü memnun eder abi. Fazla fazla memnun eder yani. Fiyat bandı olarak da bu şimdi Half Moto'da satılık 2022 model 680'e mi 650'ye mi bırakıyorlar? Dedim ya sıfırı ne kadar? Dediler ki ya bu Gold Line'ın sıfırı zaten yok. Türkiye'ye 3 tane gelmiş. Liste fiyatı 785. Gold Line için 30 bin lira daha fazla para veriyorsun ama gene de yok. Yani sıfırı 815 810 gibi düşünebilirsiniz. Lakin 2024'te yok. 25'lerde de liste fiyatı 900 bin lira mı? Ya 900'ün üstünde ya 900 civarı böyle yani çok korkunç bir fiyatı var. Bazen soruyorsunuz abi yeni yılda motor fiyatları ne olacak, ne edecek? Bak böyle olacak. 2024'ü 780 iken 2025'i 900 olacak yani.
Hani böyle rahat %12'ler, %15'lerin üzerini hayal edin. Belki bu motora bakıyorsunuzdur, bakmıyorsunuzdur. Ama böyle 24-25 arasında kaldıysanız, işte yıl sonundan alalım mı, yenisini mi bekleyelim hesabında, planındaysanız 25 fiyatları sizi biraz korkutabilir. Şimdiden söyleyeyim. Belki de yani böyle ikinci elini almak veya 0 2023 24'ünü almak iyi seçenek olabilir. O yüzden hani ne alıp ne almayacağınıza lütfen şu dönemde hızlıca karar verin ki aldıktan sonra da pişman olmayın. Bak bugün biri bana Instagram'dan yazıyor, abi 1290 Super Adventure 830'a alınır mı? Ya alınmaya alınır da kardeşim, bundan 4 ay evvel 5 ay evvel 1 milyon 40 bin liraya alan adamın suçu neydi ki yani? Adam o zaman 1 milyon 40 bin lirayı bir ticarette değerlendirse, bir şey yapsa, ne bileyim faize yatırsa, altına yatırsa motorun yarı parası kadar para cebinde kalacaktı yani. Adam şimdi sövmesin de ne yapsın? O yüzden abi hesabınızı kitabınızı ince ince yapın ki zarar edin istemem. Artık bütçeler çok sınırlı. Para harcarken 40 defa düşünüyoruz. Maalesef öyle bir dönemdeyiz yani. Motorda orta devirin üzerinde böyle ayak peglerinde minik bir titreşim var. Gidonda çok fazla titreşim almıyorum. Selede de almıyorum. Ayaktaki titreşim de böyle hani uzun süre böyle 7000 devirde gitmeyecekseniz rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Hani böyle ayak uyuşturacak cinsten değil. Elde zaten herhangi bir titreşim hissetmiyorum. Titreşim anlamında da iki silindir bir makinenin titremiyor olması güzel bir şey yani. Problemler kısmına geri dönecek olursak da malum hani Korlas bünyesindeki motorların satış sonrası işleri hep bir insanı düşündürüyor. Acaba bir sorun yaşar mıyım, yaşamaz mıyım, parça bulabilir miyim, maliyetleri yüksek midir, bakımların, onarımların? Bu soru işaretleri hep var ve olacak da. O yüzden hani her zaman diyorum ki ya Türkiye'de yaşamasam kesin bir Triumph'ım olur. İşte en iyi Triumph arkadaşının Triumph'ı. Her ne kadar motor güzel, kaliteli, egzotik vesaire olsa da aldıktan sonrası maalesef ki düşündürüyor. Siz de yani bir satın alma kararı verecekseniz hani bu anlamda haliyle hesap kitap yapmanız çok normal. Hani bir de kilometre hesabı da yapmanız lazım abi. Bu motor şimdi 11.000'de, bunu 20-25 bine getirdiğinde zor satarsın abi. Hakikaten zor satılır yani. Özellikle böyle bu işi sınırlı bütçelerle yapmaya çalışıyorsanız, hani bunu aldıktan sonra kıymetini kaybetmesin istiyorsanız, abi ben hem bineceğim ama yarın öbür gün en azından hani döviz bazında olmasa da TL bazında bir miktar değerini korusun, düşmesini istiyorsanız piyasada tutulan bir makine olmadığı için bunun garantisi pek yok gibi yani. Makineler özelleştikçe, egzotikleştikçe bu değer kaybetmeme olayları da biraz ortadan maalesef ki kayboluyor arkadaşlar.
Üstünde güzel lastik var dedik. Yani bugün videonun sonunda izleyeceğiniz şu bizim kuduruklu sürüşlerde mikro iklim olmasına rağmen, yerler ıslak olmasına rağmen hiç ne bıraktı ne traction açtı falan. Hakikaten yani yol tutuş da çok iyi, lastik de çok iyi. O anlamda çok memnun kaldığımı da söylemem lazım. Kaydırmalı debriyaj var bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi bak sert vites inince o da ortaya çıktı. Kaydırmalı da hani bu nevi teknolojik bir makinede zaten beklenen bir şey. Havada karardığı için aydınlatmaları da görme şansım oldu. LED aydınlatmalar da gayet güzel aydınlatıyor. Evet, lafı çok uzattım, farkındayım. Bir de böyle bölük pörçük kopuk bir video oldu. Şimdi Beykoz'da gazladığım bölümlere aktarıyorum sizi. Videonun sonunda orada tekrar lafı toparlayacağız efendim. Görüşürüz. Evet efendim, videomuzun ufak ufak sonuna geldik. Burada çok güzel bir offroad yolumuz var. Daha önce burada videolar çekmiştik ama çok çamur abi. Hani <laughs> kıyamadım makineye, bir adamlar tertemiz yıkamışlar satışta sonuçta bu half motoda. İkincisi emanet abi. Şimdi hani bir şeymiş olur. Üstündeki lastik çamura uygun değil çünkü. Hani offroad performansını denemeyi çok isterdim ama biraz iddialı bir iş olacak.
Son sonda lafı toparlayacak olursak makine güzel, çok stil sahibi. Sevdiğim yanları oldu tabii. Mesela alt devirleri, böyle har har gidiyor olması, stili, işte egzoz gürültüsü falan, bunlar çok güzel. Sevmediğim yanları da oldu. Mesela aşırı ısınıyor olması. Ya kışın bile bu kadar ısınıyorsa yazını düşünmek istemiyorum. Ergonomi ile alakalı söylemiştim. Hani dizlerle motoru sarmak istiyorsunuz. Buralara sarılmak zorunda kalıyorsunuz. Depo çok yukarıda kalıyor. Onu sevmedim. Bir de tabii hani Triumph markasının satış sonrası işlerinde Türkiye'deki durumları biraz karışık biliyorsunuz. Videonun içinde de demişimdir. Daha önce de demişimdir. Hani Türkiye'de yaşamıyorsam bir Triumph müşterisi olurum ama burada pek düşünmüyorum. Gene iş dönüyor dolaşıyor. <laughs> En güzel Triumph arkadaşının Triumph'ına bağlanıyor yani. Motor güzel. Motoru sevdim. Niş. Özel bir motor. Herkesin binebileceği, herkesin keyif alacağı bir motor değil. Virajı falan çok güzel. Güzel abi. Sevdim. Siz de konuyla alakalı fikirlerinizi lütfen videonun altına bırakın. Buradan gene Half Moto'ya fazla fazla teşekkür ediyorum bize bu test imkanını tanıdığı için. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.